Gökdoğan kanalından merhabalar. Daha fazla güncel içerik için kanalımıza abone olup oynatma listelerimize göz atabilirsiniz. Libya hükümet güçleri Vatiyye üssündeki Hafter milislerini vurdu. Birleşmiş Milletler nezdinde tanınan Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti UMH, ülkenin batısındaki Vatiyye hava üssünde bulunan Halife Hafter yanlısı milislere yönelik hava saldırılarını düzenlediğini açıkladı. UMH Birlikleri Sözcüsü Muhammed Kununu, Vatiyye hava üssündeki gelişmelere ilişkin kısa bir açıklama yaptı. Kununu, Vatiyye hava üssünde kaçan ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Hafter'e bağlı milislere yönelik birkaç hava saldırısı gerçekleştirildiğini belirtti. MİTİGA Havalimanı'ndan sonraki en önemli hava üssü olarak kabul edilen Vatiyye, Ağustos 2014'te ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Hafter'in kontrolüne geçmişti. Hafter milisleri Vatiyye hava üssünü yaklaşık 6 sene Batı Operasyonları Komuta Merkezi olarak kullanmıştı. Büyük bölümünü Hafter milislerinin kontrol ettiği Vatiyye hava üssünde 3 Nisan'da hava operasyonu düzenlenmişti. Operasyonda Hafter milislerine ait 3 Su-22 savaş uçağı ile çok sayıda araç, ağır silah ve tesis imha edilmişti. Üsse düzenlenen bu saldırı ve karşı tarafa verilen zayiat, Batı bölgelerinde hava üstünlüğünün UMH'ye geçmesinde önemli rol oynamıştı. UMH'nin ülkenin batı bölgelerinde ilerleyişi. UMH güçleri dün ülkenin batı bölgelerindeki operasyonlarda yaklaşık 3000 kilometre karelik alanı Hafter milislerinden temizleyerek büyük bir başarıya imza atmıştı. Başkent Trablus'tan Tunus sınırına kadarki bölgede Sabrata ve Surman başta olmak üzere 7 belde ve bir şehri Hafter milislerinin elinden geri alan UMH, ülkenin batısındaki sahil şeridi boyunca kontrolü sağlamıştı. Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için içten yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz.